Buradaki karşı karşıya kalınan mağduriyeti gidermek bizim görevimizdir. Ve Sayın Cumhurbaşkanımızın verdiği talimat da bu yöndedir. Hem hasarların karşılanmasında hem adım atılmasında hızlı ve çabuk davranacağız. Ve sizi mağdur etmeyeceğiz. Buraya hemen AFAD'dan acil yardım ödeneğinden bir milyon lira gönderildi. Çevre Şehircilik Bakanımız bir milyon gönderdi. Şimdi Zehra Bakanımızla, Aile Bakanımızla konuştuk. O da bir buçuk milyon gönderiyor. Bir, e, burada e, on beş bin lira evi yananlar için ilk etapta bir para bugün hesaplara yatacak. Ayrıca yine Aile Bakanlığımızdan gönderilen bir buçuk milyon lira ailelerin hesaplarına aynı şekilde yatacak. Ayrı bir şekilde. Yine eğer ihtiyaç varsa bunu sağlayabilecek kaynakları buraya aktarmamız konusundaki talimat Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından verildi. Bunun yanı sıra e, ilk belirlemelere göre yaklaşık yirmi bir bina, değil mi Sayın? yirmi bir bina. İçerisinde e, yaklaşık elli iki konut. İşte altmış civarında bizim oralarda da melek diyorlar, burada da melek diyorlar. İşte ahırı, samanlığı hep birlikte. Bunlarla ilgili e, hasar tespitlerini Çevre Şehircilik Bakanlığımız dünden itibaren gerçekleştirdi. Detayını Sayın Bakanımız da e, biraz sonra tam teşekküllü bir şekilde belirtecek. Biz dün itibariyle İçişleri Bakanlığı olarak, AFAD olarak burayı genel hayata etkililik kararını aldık. Yani afet bölgesi kararını aldık. O konuda da gerekli bütün destekleri sağlayabilme imkanını elde ettik. Ve e, burada nasıl bir alanda bu yapılacak, neler gerçekleştirilecek? Biraz önce Sayın Bakanımızla da e, birkaç alana baktık. Ama Yani bütün bu tabloyu gördükten sonra şunu ifade edebiliriz. Allah beterinden korudu. Hakikaten korumuş yani. Çünkü yangın daha fazla e, ilerleyebilirdi. Evet, yani elli iki konutun yanması, şunu söyleyeyim, az bir şey değildir. Ya bu nerede olursa olsun, Türkiye'nin neresinde olursa olsun büyük bir afettir. Onun için tekrar e, geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Allah beterinden korusun. Bu mesele bitene kadar yanınızda olduğumuzu, hükümetimizin, devletimizin, valimizin, Yusufeli Belediye Başkanımız burada, milletvekilimiz burada, il başkanımız, arkadaşlarımız, kaymakamımız hep birlikte yanınızda olduğumuzu, hükümetimizin bütün kurumlarıyla beraber, tüm bakanlıklarımızla birlikte, tüm arkadaşlarımızla beraber emre amade olduğumuzu ifade etmek istiyorum.
Sayın Bakanımızın da ifade ettiği gibi yangının çıktığı andan itibaren Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatlarıyla ilgili tüm bakanlıklarımız Dereiçi'mize hareket ettiler. Valimiz koordinasyonunda gerekli tüm çalışmaları bir taraftan yangın söndürme, diğer taraftan kurtarma, hasar tespit çalışmalarını dün itibariyle başlattık. Ve ilk hasar tespit çalışmalarına göre elli ikisi konut, diğerleri de ahır, samanlık, dükkan ve okula ait bir eklenti olmak üzere yüz doksan üç bağımsız bölümde hasar tespit ettik. Ve bugün de Sayın Bakanımız, vekilimiz, belediye başkanımız ve muhtarımız hep birlikte sahayı inceleme fırsatına eriştik. Tabii Bakanımız ifade ettiler, zorlu bir coğrafya, arazi koşulları hakikaten çok zor. Ancak bir daha böyle acılar yaşamamak adına tedbirli hareket etmek zorundayız. Bu noktada hem bulunduğumuz alanda hem de okulumuzun hemen yanında yer alan alanda çalışma yapacağız. Çalışmayı Toplu Konut Dairesi Başkanlığımız, TOKİ'miz yapacak. Hızlı bir şekilde bugünden itibaren zemin etütlerine başlayacaklar. Ve iki alanı da kentsel dönüşüm alanı ilan edeceğiz. Bir tane kardeşimiz sordu, benim burada iki evim var. İşte ikisi de yandı. İkisi de tapusu benim üzerimde. AFAD'dan hak sahibi olanlar AFAD'dan, AFAD'dan hak sahibi olmayıp da burada evi yanan kardeşlerimizi de kentsel dönüşüm projesi çerçevesinde hak sahipliği sürecini yürüteceğiz. Zaten yardımları, taşınma yardımı, eşya yardımı, kira yardımı Sayın Bakanımız açıkladılar. Bu süreçte o yardımlarla birlikte Toplu Konut Dairesi Başkanlığımız Dereiçi köyümüze, Yusufeli'mize yakışacak şekliyle yatay mimari esaslı, yanımızda yine hayvanlarımızı en yakın noktada bakabileceğimiz, samanlığımızın olduğu güzel bir projeyi inşallah hayata geçireceğiz. Amacımız altı ay içerisinde başlayıp projeleri tamamlayıp sizlere teslim etmektir.
Kayaların üzerine taşlar yerleştirilerek yapılan bir sistemle evler oluşturulmuş.
Evet.
Aralara küçücük yollar.
Ya işte bizim tabii yöresel mimari dediğimiz e, tarzlar aslında arkadaşlar bak hala ayakta. Yani taş ve ahşap karışımıyla yapılmış yığma binalar ve e, sapasağlam e, ayakta duruyor. İnşallah biz de burada yöresel mimari anlayışıyla taşı, taşı ahşabı kullanacağımız e, yeni konutlarımızı aynı anlayışla yapacağız.